Evet, Sakız'a geldik. Şimdi hemen 2 günlük bir araba kiraladık. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Arabayı da göstereceğim size. 150 euro. Tabii gaz içerisinde değil. Otomatik bir araba. 2 günlük 150 euroya kiraladık. İşte taksi, otobüsü vesaire hepsi içinde. Sadece benzini dolu alacağız. Dolu vereceğiz. O kadar. Ve Sakız Adası'nı gezeceğimiz sevimli mi sevimli güzel arabamız geldi. Şimdi buradaki şaraplardan istediklerimizi deneyeceğiz. Moscato'yu denemek istedim önce. Şarap bu. Dolaptan olduğu için böyle içeceğiz. Evet, geçen sefer de geldiğimde aldığım şarap buydu zaten. Bunu alacağım ama bir de hangisini deneyecektik?
Can we try this one?
Bir de sek beyaz şarap deniyoruz. Bunun dolap versiyonu olmadığı için <laughs> buradan deniyoruz. Peynirsiz olmayacağı için şimdi bir de şuradan bir peynir seçelim. Oradaki peynirler önerilmedi. Şimdi bize bu parmesandan çok daha iyi olduğu söylenen otlu bir peynir önerildi. Şarabımızın yanında bir de bu peynirden yiyeceğiz. Şimdi bu muhteşem peynirler biri 3 yıllık, biri 5 yıllıkmış. Parmesandan daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ve bu arada bence de daha iyi. Çok lezzetli ve şarabın yanında bunu önerdiler bize. Şimdi 3 şişe şarap aldık. Bir de 250 gram muhteşem peynirimizden aldık. Şu kırmızı şaraba son anda karar verdik. Bu da tatlı bir şarap ve soğuk çok güzel oluyor. Bakalım hesabımız ne kadar tutacak.
It's 22 euros and 28 cents.
22 euros.
Yeah.
Tamam, yani 22 euro tuttu.
Yes.
Buradaki harika alışverişimiz sadece 22 euro tuttu arkadaşlar.
Selamlar. Sakız'daki ilk günümüz. Gelir gelmez hemen Pirgi'ye geldik. Pirgi ada için çok önemli. Aslında Pirgi'de yerleşim 1000'li yıllarda başlamış ama 1300'lerde Cenovalıların gelmesiyle birlikte sakız üretimi, sakız ticaretiyle birlikte burası canlanmış, popülerleşmiş. Pirgi'nin kendine has bir mimarisi var. Özel bir sıva tekniğiyle renklendirilmiş ve dip dibe yapılmış evlerden oluşuyor. Sokaklar da çok dar. Bunun da sebebi zamanında korsan saldırılarından kendilerini korumak için bu şekilde inşa etmişler. Bir sürü hediyelik eşya alabileceğiniz yer var. Restoranlar var, kahveciler var. Biz gelmişken Mastik Kafe denemek istedik. Burada hemen göbekte bulunan bir kilise var. Hala faaliyette, aktif. İçeride mumlar gördük. Az önce çanı çaldı. Hemen onun önünde bulunan restoranlarda oturuyoruz şu anda. Burası da havadar. Hani Temmuz sıcağını düşünecek olursak aslında gayet esintili ve güzel diyebiliriz. Şimdi de Olimpi'ye geldik. Burası da böyle Pirgi gibi enteresan küçük sokakları var. Taş evler. Ama Pirgi'deki gibi sıvalar yok. Süslü sıvalar. Ama çok güzel bir yermiş. Bu Sakız Adası'nın daracık ve serin sokakları gerçekten dolaşmak için çok ideal. Çünkü sokaklardan çıktığınızda güneş yüzünüze vurduğu zaman gerçekten çok yakıcı. Huzur dolu, harika bir mekan.
Tekrar merhaba. Şimdi biraz da olayın maddi boyutundan bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz 5 gün buradaydık. Geldik, ilk 2 gün araba kiraladık. Kaldığımız otelde kahvaltı dahildi ama kahvaltı dışındaki tüm harcamalar ekstra odaya yazılıyordu. Biz de beach bar'da yedik, içtik. Buranın işte Chios'un yerli birası varmış, pizza yedik, işte cips yedik, denedik yani. Yeni deneyebileceğimiz her şeyi denedik. Yine arabayla gittiğimiz yerlerde, beachlerde bütün harcamalar bize aitti. Orada işte mastik coffee denedik, mastik water denedik, yine farklı deneyebileceğimiz her şeyi denedik. Marketten bir iki alışveriş yaptık. Su vesaire aldık kapalı sulardan. Sonra her akşam tavernaya gittik. Farklı farklı tavernalara gittik. Bazısının fiyatı daha uygundu, bazısı daha high level'dı. Ama hepsini deneyimledik. Totalde araba kiralaması, beach'te yiyip içtiklerimiz, her akşam yemeğimiz, işte alkolü kahvesi suyu, her şey <laughs> içerisinde diyebilirim size. 570 euro para harcadık arkadaşlar. Bu fiyata tabii ki otel dahil değil.